Abla, Yağmur. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sessiz açıyorum çünkü şu anda saklanıyoruz. Durmadınız, sürekli Özlem'e bir kışkırtma istediniz.
Bugün o gün.
Harika bir plan yaptım. Gizli kameraları ta sabahtan Özlem uyuyorken yerleştirdim. Bugün de bizim YouTube çekim günümüz. Özlem ekiple birlikte az önce dışarı çıkıp çekim yaptığımızı zannediyor. Çünkü çok harika bir plan kurdum. Gizli kameraları bilmediği için hiç şüphelenmesin diye diğer kameraları getirttim Mehmet'le Mücahit'e ve hep birlikte çıktık dışarı. Yani o biz gece gizlice bir yerde kalacağız falan zannediyor. Oysa biz sadece 3 daire gerisinde yangın <laughs> merdivenindeyiz.
Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun canım.
Ne haber?
Merhaba.
Selam, hoş geldiniz.
Ne haber ya Müco? İyi.
Mehmetciğim hoş geldin canım.
Mehmet geliyor muydu ya çekme?
Mehmet geliyor muydu ya?
Allah Allah. Nasıl ya? Bekle. Aa, nasılsınız bugün?
Çok iyiyiz.
Neler neler yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Biz çıkacağız birazdan canım.
Hoş bulduk. Pijama takımını nereden aldın ya?
Pijaman çok güzelmiş.
Vallahi özel bana özel.
Ben hastayım.
Evet. Sen niye hasta oldun Mert?
Salgın var bu ara. Dikkat edin siz de.
Niye ayaktasın? Başın döndü ya.
Kanka hani siz hazır olun da çıkalım çekime diye yani.
Kuruldum buraya ama.
Allah Allah.
Hayır, o zaman niye buraya geldik? Aşağıya bunları taşımak kolay mı zannediyorsun sen?
Sanki bu bardaklar yeni gibi.
Bardaklar.
Hayır, perva.
Tamam, komik değildi be.
Kankam hadi kalkalım gerçekten. Gecikmeyelim daha fazla. Gidelim.
Ne çekeceksiniz?
Bunu ben giyeceğim.
Ha?
Ne çekiyorsunuz?
Gece gizlice bu güzel şey güzellik merkezi diyecektim. Eğlence merkezleri var ya, orada kalacağız işte.
Korkma.
Niye korkuyorsun?
<laughs> Canım sen bazen korkuyorsun ya, o yüzden.
5 yaşında mıyım? Ya niye kıza şimdi böyle saçma salak telkinler veriyorsun? Niye korksun?
Ya biraz gergin bir insan yani hayata dair.
Senin sevgin ve gücün var.
Merdo hadi gidelim.
Kendini yalnız hissetme.
Yağmur hadi.
Hadi görüşürüz.
Güçlü ve özgüvenli ol.
Bye bye. Bye bye. Bye.
Keşke biz de evde kalsaydık.
Tabii ki her zamanki gibi onu buradan izleyeceğiz. Evet. Bunu çok fazla çektiğimiz için hiç tahmin etmemesi gerekiyordu bu videoyu. O yüzden çok ince çalıştık. Anlamamız lazım ki video bozulmasın. Şimdi birazcık bence bekleyelim. 10 dakika sonra falan başlayalım.
Bu sırada siz de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve oturalım bence çünkü uzun bir video olacak.
Aynen gerçekten.
2 saat. Oh.
Ay.
Ay pantolonum bir yere takıldı. Yağmur bir bak bir şey oldu mu?
Şimdi oda keşke şeye geçseydi ya, salona. Direkt niye kendi odasına geçmiş?
Odasında takılıyor ya genelde de. Ama oraya da kamera koyduk zaten.
Evet.
Bence sorun olmaz.
Her yere kamera koyduk bu arada. Ve her yere ses sistemi de koyduk.
Aynen.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Madem banyoya bir ses sistemi sakladık, banyodan su sesi gelsin. Zaten şu anda evde tek.
Aynen.
Bir anda banyodan su sesi gelecek. 5 dakikaya başlayalım. Şimdi o zaman ilk sesimize başlıyorum.
Hadi bakalım.
Bunu çok kısa vereceğim. Kalkıp bakmadı. Niye bakmadı? Ben olsam korkudan var ya. Dur bir daha vereceğim.
Ses gidiyor değil mi?
Gidiyor bak.
Duyuyor. Aa evet. Kalktı. Şimdi salondan...
Seslerden devam edelim.
Aynen.
Aynen, basit olsun.
Salona da koymuştuk ya ses sistemi.
Tamam. Oradan ses çıkaralım.
Aynen.
Aynen.
Böyle tıkırtı mıkırtı bir şeyler gelsin. Şu iyi bence. Heh.
Abla. Yağmur.
Şimdi güzel laptopu açtı.
Çok iyi.
Her zaman izlediği şeyi izliyor.
Aynen.
İsim verelim mi?
Ufak tefek cinayet.
Aynen takmış ona ya.
Hiç düşünme onları, tamam mı?
Bir tane oyuncu ayarladık ve evet, bizim kaslar geniş.
Kas.
Kapıyı çalıp ben sizin yeni komşunuzum ve bana kahve lazım diyecek.
Evet.
Kahven var mı diyecek. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Kahvesine.
Türk kahvesine muhtaçtır.
Özlem'in tereddüt yalnız. Delikten asla bakmaz, öyle huyları yoktur.
Bir tık geldik ya kızı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Acaba Türk kahveniz var mıydı?
Türk kahvesi.
Evet, çok az alsam.
Tabii.
Üst komşunuzum ben, yeni taşındım da.
Aa, merhaba.
İsmim Zeynep.
Özlem.
Memnun oldum.
Merhaba. Tamam. Bekleyin bir saniye.
Tamamdır.
Aferin. Kast güzel oynuyor. Beğendim.
Merhaba. Bu şekilde var.
Tamam, çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. İsterseniz bir gün oturalım birlikte, kahve falı bakayım ben size, olur mu?
Ya olur tabii, neden olmasın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim, yani yanlış anlamayın beni ama çok kötü bir enerji alıyorum evde.
Burada mı?
Evet, tek kalmamaya çalışın, olur mu? Çünkü öyle bir enerji aldım ben. Ya buraya gelirken de hissettim, çok farklı enerjiler var. Yani hani cinli varlıklarla alakalı. Ben öyle bir enerji aldığım için söylemek istedim. Çok teşekkür ederim kahve için bu arada.
Aa, ne demek?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Ay şimdi Özlem evden kötü enerji lafını duydu ya. Enerjiye çok inanır.
Aşırı derecede.
Cinlerden, perilerden çok korkar. Şu an onun aklını okuyabiliyorum. Yine salona geçti ya. Odaya geçmesi gerekiyordu Yağmur'u. Çünkü odaya sokacağız birazdan salona.
Aynen. Onu ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Sen ara. Benim çekmecede bir şeyimi unutmuşum. Bir bak orada mı falan.
Ha, odaya yönlendireyim.
Aynı odaya götür. O sırada ben gireyim.
Anne aslan baba aslana sarılmış sevgilim.
Efendim abla.
Alo. Şimdi bir şey rica edeceğim. Bir odaya gitsene.
Tamam.
İkinci çekmeceyi aç bir. Orada benim el fenerim kaldı ya. Video için kullanacaktık.
Bakayım. Dur. Nerede? Bulamadım.
Ha, o zaman üçüncü çekmeceye bak sen. Üçüncü çekmecede olabilir.
Yok yok.
Ya, girdim ya.
E tamam yok. Abla yok. Yok yok.
Şuraya bir yere gir.
Evet, üçüncü çekmeceye. Evet tamam o zaman. O zaman fenersiz devam edeceğiz.
Tamam hadi kapat.
Salak mı? Niye oraya o fotoğrafı koydu? Ne alaka? Allah'tan çok çaktırma dedim. Ya çok korktu, çok üzüldüm şu an.
Mehmet dona kaldı.
Ay beni arıyor.
Abla.
Efendim canım.
Evde galiba biri var.
Sakin ol, ne oldu?
Hayır, odaya gittim. Geri döndüğümde resimler, fotoğraflar falan aşağıda. Benim fotoğrafım aşağıda.
Siz mi yaptınız?
Tam fotoğrafa ne oldu onu anlamadım.
Ya sen beni az önce aradın ya, odaya gittim ya.
Geri geldim, fotoğraf aşağıda.
Ya zaten kapıya bir tane kadın geldi. Tanımıyorum, üst komşu falan dedi. Fal falan bakıyorum dedi.
Kadın kim? Ne kadını?
Biliyorsun bunlar enerji falan, cinmin bir şey söyledi bana, kötü enerji var falan dedi.
Enerji. Ne enerjisi?
Bilmem o mu yaptı acaba?
Tamam bak korkma. Korkma, geliyoruz tamam mı? Geleceğiz. Yarım saate oradayız.
Hızlı gelin. Tam hızlı gelin.
Üzüldüm. Sesini duyunca üzüldüm. Şimdi buradan görünce o kadar şey olmuyorsun da sesini duydum ya.
Tuğba yine şeytani bir plan. Yine bak.
Şeytanlık deyince de ben.
Vallahi bu kışkırtmada çok iyiyim. Üzerime tanımam vallahi kışkırtmada. Yalnız şeyi, fotoğrafı yerden alıp geri koydu yerine. Ben olsam terk etmiştim evi korkudan. Dua açtı. Ya kıyamam. O böyle ama genelde de açar biliyor musun Mehmet? Sularımızı falan okur böyle. Açar o suları okur, evi okur. Korktu gerçekten demek ya. Üzüldüm. Biraz bir dursun. Ben bir karışmayayım biraz. Kendi kendine takılsın. Biraz rahatlasın sonra tekrar korkuturuz zaten. Son kez korkutacağız. Çünkü üzüldüm. Kıyamadım daha fazla.
Annem. Ne yapıyorsun?
Ne oldu aşkım?
Annemle konuş. <laughs> Hepimizin huyudur yalnız, korkunca, üzülünce direkt annemi arıyoruz, görüntülü bir de.
Söyle Özlem'im.
Anneciğim evde şu an tekim, ablamlar çekimde. Bir ses falan duy.
Evet.
Ses de değil aslında. Odaya gittim geldim. Başta ses duydum zaten de odaya gittim geldim. Benim resmim aşağıda.
Of Özlem, sakın korktum deme.
Fotoğrafım
Sen bebek misin yavrum? Ha korktun mu şimdi?
Anne ne diyorsun?
Anne hayır. Odaya gittim geldim. Benim fotoğrafım aşağıdaydı. Halıda duruyordu. Ben koymadım oraya yani.
E bak korkmuşsun işte.
Ama bir tane kadın geldi buraya. Zile bastı.
Hı.
İşte kahve falan var mı dedi. Dedim var. Sonra dedi ki evde çok kötü bir enerji var. İşte ben senin falına bakacağım bilmem ne.
Herhalde baktırmadın değil mi? O falcı kadın yalancıya bakıp. Yoksa hayal mi gördün?
Anne ben niye hayal göreyim?
Bu arada annemle işbirliği yapmadık. Yani annem bilmiyor video olduğunu. Şu an gerçekten hani Özlem'e her zaman söylediği şeyleri söylüyor. Özlem böyle şeylerden normalde de korkar ya. Annem de hep böyle teselli eder. Korkma der. Hatta bazen dalgaya alır falan Özlem korkmasın diye. Şu an tamamen yani annemin kendi şeyi.
Anneciğim korkma. Bak korkma, sen bebek değilsin. Niye şey Tuğbalar nerede, Yağmurlar?
Anne sürekli böyle ama sürekli yok yani. Ben gece 3'lere 4'lere kadar uyanık kalıyorum onlar gelmediği için. Sürekli çekimdeler. Sürekli tek başımayım odada.
Kadınlar çalışıyor, ne yapsınlar? Kızlar çekimdeler, işleri güçleri başlarından aksın. Orada nöbet tutsunlar Özlem korkmasın diye.
Annem tamam annem hadi ben kapatıyorum aşkım benim.
Anneciğim korkma, cinler periler gibi şeyler yok, tamam mı? Ağlama. Ablaların gelecek çekimleri bitince.
Seni aradığımda aç ama tamam mı, hemen seni aradığımda bir şey olduğu zaman. Hadi.
Şimdi asıl olay ne? Biliyorsunuz bir uygulama var. Bu uygulamayla insanların telefonuna ya da bilgisayarına erişebiliyorsunuz. Yani mesela Mehmet kendi telefonuna o uygulamayı indiriyor. Ben de indiriyorum ve birbirimizin telefonuna ulaşabiliyoruz. Ben mesela senin telefonuna gidip istediğim gibi gezebilirim. O an kontrol bende. Sen hiçbir şey yapamıyorsun. Sadece izliyorsun falan yani. Özlem uyurken telefonuna indirdim. Ruhu bile duymadı. Uygulamayı da gizledim. Şimdi onun telefonuna erişip önce biraz dolanacağım. <laughs> Sonra not defterine seni izliyorum yazacağım.
Kanka banka hesabına girip bana bir 1000 TL atsana ya.
Bu arada bunu da yapabilirim değil mi şu an?
Yapabilirsin.
Dur seni izliyorum yazacağım şimdi. <laughs> Çok korktum.
Şimdi ben ışıkları kapatacağım. Yağmur'a da az önce mesaj attım. O sırada Yağmur çıkacak ve biz de kaçacağız. Tamam mı Özlem'in yanına?
Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Üzgünüm Özlem abla.
1, 2, 3.
İmdat. Aç aç Özlem abla. Ya kız korktu, yanına da gidelim. Sakin ol, sakin ol, sakin ol Özlem abla, sakin ol.
Sakin ol. Sakin, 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 sakin.
Sakin ol, biziz. Biziz.
Biz gel. Gel, gel içeri gel, içeri gel, içeri gel. Gel, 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 gel.
Gel. Gel, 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 gel.
Gel bak bak buralarda kamera var bak. Şu çam ağacının içinde, şurada kitaplı.
Gel. Gel otur bir otur.
Ya gel, gel.
Su verelim ya.
Aynen bir su vereyim.
Bırakın ya. Gel gel.
Ne oldu? Gel bir su vereyim sana. Yağmur kamerayı al gel.
Ay.
Özlem, al canım.
İçmeyeceğim.
Hadi bir su iç.
İçmeyeceğim. Neden korktunuz Özlem Hanım?
Hani biz... Ay böyle bir şaka yapsanız asla inanmam diyordu bir de. Cinlerden perilerden öyle çok korkuyor ki. Kusura bakma bunu yap.
Acaba?
Ya korktun mu?
Hadi ya barış bizle. Barış, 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 barış.
İyiydik ama kabul et. Barış. Ama bir şey değil mi? Takipçilerimiz çok istiyordu bu şakayı yapmamızı. Tamam barışalım. Ya çok.
Özlem Hanım, bak kamera kullanmayı öğreneceğim şimdi.
Ayıp yani. Mesela biri gelse bizi şu an evden çıkarsa haklı yani.
Özlem Hanım ne?
Ne var ne?
Sizi zoomladı.
Sus sen de git şuradan.
<laughs> Barışabiliriz.
Barışmalıyız. Hadi abone olsunlar mı? Güzel bir şakaydı.
Kız kilitlendi ya.
Hadi güzel bir şakaydı.
Vallahi Özlem'e yapın, Özlem'e yapın. Gerçekten dillerinde tüy bitti.
Başım ağrıyor. Biz yapınca tam yapıyoruz.
Seni sahura götüreceğiz.
Evet. Şimdi sahur.
Özür sahuru.
Güzel bir sahur sefamız var. Hadi o zaman kanala abone olun ve videoya like atın. Çünkü sizin için yaptık şakayı anlamasın diye neler yaptık. Like atın, abone olun.
Biz de Özlem ablamı sahura götürelim. Gönlünü alalım kız.
Aynen.
Konuşalım.
Hadi görüşürüz. Bay bay.